Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seri başlatıyorum. Günün ilki videoları ve bilgilendirme videoları, hesabınızı en ucuz yoldan dizme videolarını paylaşacağım. Bugün bakalım neler çıkartmışız. Hep beraber izleyelim. Bunda şansımız yok. Bir diğerine geçelim. Belki bunda şansımız tutar. İki. Bunda da şansımız yok. Arkadaşlar, bunun serisinin devamı için destek olmayı unutmayın. Sizlere en kolay yoldan hesap dizmenin yöntemlerini anlatacağım. Oyunun algoritmasını anlatacağım. Destek olup abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Sizler de benim gibi hesabınızı en kolay şekilde en yüksek seviyeye çıkartacaksınızdan eminim. Bugün şansımız yok galiba. Bir sonrakine geçelim. Buradan bir leopar verir mi? Vermedi. Geçen yıl kıyafeti almıştım ama onun videosunu çekmeyi unutmuştum. Arada bir böyle taktikler denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Günün ilkinden çok şey çıkıyor ama bizim ne yazık ki bugün şansımız yok galiba. Bakalım yarın neler olacak. Son günün ilkini vuruyorum. Bari bu tutsun arkadaş. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.